Takılanlarla ilgili konuya hemen değinmek istiyorum Özgür Bey. Çünkü emeklilikte yaşa takılanlar her ne olursa olsun hiçbir şekilde mücadelelerinden vazgeçmiyorlar. Vazgeçmeyecekler de ta ki bu yasa çıkana kadar elbette ki hakları. EYT'nin son kozu olacak demiştim ben aylar önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son kozu, son kullanacağı koz. Çünkü bu mültecilerle beraber, göçmenlerle beraber, sığınmacılarla beraber Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve AK Parti'nin dolayısıyla oyları çok büyük bir hızla düştü. Hani bu seçimi kaybedeceklerse büyük ihtimalle Afganlar ve EYT'liler yüzünden kaybedecekler ama bu anlamda dediğim gibi en son noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan EYT kozunu oynayacak mı sizce?
Ya şöyle, emeklilikte yaşa takılanlar konusu, dedim ya geçmiş programlarda da, ne kadar geç kalınırsa başka sorunları da beraberinde getireceği bir problem haline dönüşüyor. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda vatandaş inanmış. Emeklilikte yaşa takılanların maliyetlerinin gerçek maliyet rakamlarının gerçek rakam olmadığını insanlar biliyor. Açıklanan rakamlar ve maliyetler, sayılar.
Evet.
Yani aslında doğru düzgün bir sayı, bir maliyet de açıklanamadı gerçek anlamda. Yani öylesine işte 900 milyar maliyeti var, 750 milyar maliyeti var, 100 milyar, 60 milyara kadar böyle yavaş yavaş inildi, 30 milyara kadar maliyeti var denilmişti. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu masaya yatırıldığında çözülebilecek bir konuydu. Çünkü ülkemiz elindeki parayı çarçur etti. Yani elinde bir para vardı, bu parayı değerlendiremedi ve emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını çözemedi. Emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözülemediği gibi büyük kitleler bir araya geldikten sonra da hükümet için aslında şu anda bir tehdit.
Evet.
Çünkü emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözülmezse milyonlarca kişi sandıkta oyunu vermeyeceğini beyan ediyorlar. Ya verirler vermezler onu bilemeyiz. Ama hükümet için gerçekten de yarın öbür gün riskli bir durum şu anda emeklilikte yaşa takılanlar. Ve son aşamada artık anketler önlerine geliyordur. Seçimi kazanıp kazanamayacaklarını, kaybedip kaybetmeyeceklerini görüyorlardır. Son aşamada emeklilikte yaşa takılanların etkisini de bildikleri için ben bu yasanın çıkacağını, hatta ben belediye seçimleri öncesinde kesinlikle çıkacağına da inanıyordum. Hatta bence şöyle bir şey oldu.
Evet.
Hükümet Ankara'yı, İstanbul'u, Antalya'yı, Mersin'i, işte diğer Ardahan'ı tutun da birçok ilde büyük şehirleri ve belediyeleri kaybedeceğine inanmadı. Bunu görse dahi inanmak istemedi.
Belki de inansalar da evet artık biz seçimi kaybediyoruz deseler de 2 sene önce emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözülürdü.
Evet.
Ama şu anda o belediye seçimlerinden sonra bir riske daha ben gireceklerini zannetmiyorum. Ben bu nedenle artık şunu söylüyorum. Bu son seçimdir. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu şayet bu seçimde de çözülmezse artık ben de emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çok da fazla bir şey konuşmak istemem. Hiçbirimizin konuşmasına da gerek kalmaz. Çünkü birkaç seneye kadar kendiliğinden emeklilikte yaşa takılanlar zaten emekli olacaklar. Dediğinize katılıyorum.
Yani.
Şu son seçimdir. Yani bu seçimde çözüldü, çözüldü, çözülmedi. Bir daha da artık çözülmesini beklemeye de gerek yok. Kendiliğinden çözülecek bir konu haline gelir.
Anladım. Yani şimdi emeklilikte yaşa takılanların yasası bu seçimlerde çıkar ya da çıkmazsa da dediğiniz gibi Özgür Bey'in söylediği gibi EYT'liler artık kendi kendilerine emekli olma sürecine girerler. Ben çözüleceğine inanıyorum açıkçası. İktidar çözmezse iktidara gelecek olan partiler mutlaka çözecektir diye umuyorum.
Şöyle, iktidara zaten bir muhalefet gelip de bu işi çözmezse yani muhalefeti hepimiz topa tutarız.
Yani <laughs> değil mi?
Şimdi ben mesela AK Parti ile ilgili eleştirdiğimde bizi izleyen kişiler rahatsız olabiliyor.
Gerçekten öyle.
Yani bırak siyaseti de sen, ben siyaseti niye bırakayım? Ben bu ülkenin vatandaşıyım.
Yani.
Siyaset de yaparım, istediğimi de konuşurum. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen izlemez. Benim bu hayatta okuduğum bir şeyleri biliyorum ve bunu yorumluyorum. Siyasetle beraber de yorumlamak benim de hakkımdır. Ama insanlar AK Parti'ye aman AK Parti'ye dokunmasın da, yani ne olursa olsun zihniyetinde olanlar hala var.
Tabii.
Yani AK Parti'ye dokunmasın da 1500 lira maaş alıyorsun. Emeklilikte yaşa takılmışsın. Emekli edilmiyorsun. Çalıştığın süre içinde sana 2825 lira veriliyor. Çocukların mutlu değil. Bir kere eşinle çocuğunla gidip dışarıda yemek yememişsin. Bir hafta beraber çocuklarınla beraber gidip bir tatil yapamamışsın. Ama hala AK Parti diyorsun, AK Parti diyorsun. Yani bana ne AK Parti'den, sana ne AK Parti'den ya da sana ne CHP'den, sana ne MHP'den.
Yani enteresan bir Evet.
Yani siyasi partiler sadece halk daha huzurlu ve mutlu yaşasın diye çalışmalarını ortaya koyarlar. Bu çalışmaları da yine halk eleştirir. Mutlu olanlar gider oy kullanır. Mutsuzsa oyunu da vermez. Bu bu kadar basittir ama bizim işimizle siyaset iç içedir. Çünkü biz istediğimiz kadar konuşalım, siyasiler bu konuda karar verir. Yani bugün doğum borçlanmasında bekleyen kadınlar var. İlk defa sigortalı olmadan önce doğum yapmış kadın doğum borçlanması ile ilgili hakkını alamıyor. Onlarca kere meclise teklif verilmiş ama mecliste bugün AK Parti ve MHP gelen bu yasaları onaylamıyor.
Evet.
Daha sonra stajyerler ve çıraklarla ilgili yasalar geliyor. AK Parti bunu onaylamıyor. Emekli maaşlarına zam konusunu konuşuyoruz. Enflasyon %40, %7, %8 zam veriliyor. Şimdi bu konunun çözümünü Biz nasıl arayabiliriz ki? Bu parti çözmüyorsa, bu partiler iktidar çözmüyorsa başkaları gelip çözecek öyleyse. Ya da evet biz çözülmesin artık biz buna razıyız dememiz gerekiyor. Ya da işte biz böyle eleştireceğiz ki iktidar partisi bu konuda çözümler üretecek.
Tabii ki.
Yani başka bir alternatif varsa o alternatifi herkes yazsın. Biz de bize aynı yolu takip edelim.
Ya yok, şeyle ilgili bu AK Parti'yi savunan kitleyle ilgili ben artık hiç konuşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten de önlerine ne belge, ne bilgi, ne somut yaşanan ne koyarsanız koyun. Kendi yaşadığı somut ne varsa hiç fark etmiyor. Hiçbir şekilde görmüyorlar, duymuyorlar, algılamıyorlar, düşünemiyorlar. Hani çok enteresan, onu çözemedim. Çok böyle değişik bir konu <laughs> yani.
Muhakkak kendilerinde mantıklı bir nedeni vardır.
Hani o yüzden hiç onlarla ilgili konuşmuyorum artık.
Yani tabii bir partiyi sevebilir, oy verebilir.
Ya yok yok, gerçekten yok. Mesela şey diyorlar Özgür Bey, çok enteresan bir nedeni vardır diyorsun ama böyle böyle oluyor ama bak diyorsun. Mesela evet doğru haklısın diyor. Bir de böyle böyle oluyor diyor. Evet doğru haklısın diyor. Diyorum olsun diyor. Olsun ben diyor.
Şimdi işte ona göre onun da doğrusu o. Şimdi o kişinin doğrusu o. O da bu ülkenin diyorum ya vatandaşı, bizim kardeşimiz. Yani ben size bir olay anlatayım. Arkadaşımla beraber bir gün beni teknesine davet etti. Hayatımda da ilk defa bir tekneye gittim. Teknede de birkaç gün kalacağız. Sonra biraz havada rüzgarlı. Biz teknede biraz açıldık ama geri dönemiyoruz. Yunanistan'a sığınmak zorunda kaldık tekneyle beraber. Ama Yunanistan'a girdik ama cebimizde de euro yok. TL var.
Yani.
Çoluk çocuk yemek falan yiyeceğiz ama yanımızda pasaportlarımız bile yok. O durumdayız. Yani Yunanistan'dayız, pasaportumuz yok.
Eyvah.
Biz orada Türkçe konuşuyoruz Şebnem Hanım. İşte nereden para alırız, nedir, ne değildir diye. Birkaç kişi yanımızda bizi duydu. Ya hayırdır, ne oluyor? Ne parası, neyden bahsediyorsunuz falan. Aa, siz de Türk müsünüz? Evet, biz de Türk'üz dedi. Ne yapıyorsunuz? Ya biz işte çıktık böyle. Gelirken rüzgardan dolayı buraya gelmek zorunda kaldık. Sabah erkenden çıkıp gideceğiz. Ama biraz da işte çoluk çocuk yemek falan yiyeceğiz. Üzerimizde de para yok. İşte bankamatikten para çekmek istiyoruz falan. Nereden çekilir, nedir, değildir falan dedik. Ya tamam dediler, biz size bir miktar euro verelim. Türkiye'de geri alırız, helalleşiriz sizinle dediler. Şimdi biz böyle bir milletiz. O yüzden birisi o kişi AK Parti'ye de oy vermiş olabilir.
Evet, tabii ki.
Ben CHP'ye, öbürü MHP'ye. Yani biz çok böyle bir bütün bir milletiz. O yüzden de birisi AK Parti'ye oy verdi, ben ona kızamam. MHP'ye oy verdi diye kızamam. Ama ben kime kızarım? Ben siyasi partiye. Yani bu kadar insan size inanmış, oy vermişse yani biraz da bu kişilerin de isteklerini yerine getirin. Şimdi bakmayın AK Partili olup da oy verip de EYT yasasının çıkmasını isteyen milyonlarca kişi var. İşte staj problemi, emeklilik Yaş problemi, maaş problemi, bunların hepsini bu ülkenin vatandaşı onlar da yaşıyor.
Tabii ki.
İçten içe de aslında ya keşke bizim partimiz şu konuları da çözse de biraz daha oyu düşmese, bir kere daha kazansalar diye de düşünüyor olabilirler.
Evet.
Ama işte dillendirmiyorlar yani. Ama biz de biraz dillendireceğiz bu konuları. Dediğim gibi Türkiye'de biz hep beraber hareket edeceğiz. Muhakkak ki siyaseten herkes birbirimizi kırmadan, dökmeden dile getireceğiz. Benim fikirlerim yanlış, benim fikirlerim doğru olacak konusunda bir garanti var mı? Yok. Ben de yanlış söyleyebilirim. Bu nedenle biz eleştirmeyi gerektiği noktada eleştireceğiz. Fikirlerimizi dile getireceğiz. Şimdi emekli yaşa takılanlar konusunun çözülme ihtimali seçime bağlı. İlk seçimde çözülmezse de daha ihtimal vermiyor. Ama emeklilik yaşa takılanlar konusunda hükümetin sizin dediğiniz gibi ben bu sefer belediye seçimlerinde olduğu gibi